Merhaba, ben Akademi Hayvan Hastanesi hekimlerinden veteriner hekim Şadi Güngör. Bugün sizlere özellikle yaşlı köpeklerin bir problemi olan katarakt rahatsızlığı ile ilgili bilgilendirme yapacağım ve bir hastamızın hastanemiz bünyesinde yapılan katarakt ameliyatı ile ilgili bu süreci sizlere anlatacağım. Öncelikle katarakt nedir? Neden şekillenir? Belirtileri nasıldır? Teşhisi için ne tip bir yol izlenmesi gerekir ve tedavisinde neler yapılır? Bunlar hakkında bu başlıklar altında size bilgilendirmeler yapacağım. Öncelikle katarakt nedir? Katarakt hastalığı, rahatsızlığı özellikle yaşlı köpeklerde karşılaştığımız gözün lens dediğimiz yapısının saydamlığını yitirmesi sonucu oluşan bir rahatsızlıktır. Lensin fiberlerinin ve kapsülünün bozulmasıyla lensin saydamlığını yitirmesi sonucu ortaya çıkar. Bu rahatsızlık köpeğin gözünde bulanıklaşma olarak köpeğimin gözü bulanıklaştı, köpeğimin gözünde renk değişimi var, köpeğimin gözü mavimsi grimsi bir renk aldı gibi şikayetlerle bize gelir. Köpekler bu rahatsızlığı aslına bakarsanız başlangıç dönemlerinde çok iyi tolere ederler. Çünkü köpeğin gözündeki %30'a varan görme kaybı hiçbir şekilde günlük faaliyetlerini rahatsız edecek seviyede belirtiler göstermez. Yaklaşık %60-70'lere ulaştığında yavaş yavaş bir yerlere çarpma, başını biraz daha öne eğip yürüme, gözde aşırı gözyaşı üretimi gibi semptomlar göstererek hasta sahiplerimizi kuşkuda bırakır. Sonrasında da bu şikayetlerle bize gelinerek köpeğimin gözündeki bu renk değişiminin sebebi nedir? Ne problem oluşturmuştur? Neden dolayı görme kaybı vardır gibi sorular ortaya çıkar. İnsanlarda da çok fazla karşılaşılan bir sorun olduğu için de aslında hasta sahiplerimiz bile çoğunlukla acaba gözünde katarakt mı oldu gibi şikayetlerle gelir. Şimdi katarakt hastalığının nedenleri hakkında biraz konuşmak gerekirse nedenlerinin başında genetik faktörler gelir. Kalıtımsal olarak bazı ırkların buna yatkınlığı söz konusudur. Bu ırkların başında Cocker Spaniel dediğimiz ırk, Terriergiller, Golden ırkı, Siberian Husky'ler gibi ırklar başlıca hastalığa yatkın olan ırklardır. Bunun dışında diyabetes mellitus dediğimiz şeker hastalığı olarak bilinen hastalık insanlarda olduğu gibi köpeklerde de bu hastalığın nedenlerinden bir tanesidir. Aynı şekilde yine bu rahatsızlığı oluşturan etkenlerden bir tanesi de travmalardır. Travmalar genellikle tek gözde katarakt oluşumuna sebebiyet verir. Bu tek gözdeki gelişen kataraktın cerrahi olarak operasyonuyla olumlu sonuçlar alınmaktadır bu rahatsızlığa karşı. Katarakt olan bir köpekte belirtiler nelerdir diye konuşacak olursak, belirtilerin başında öncelikle çok başlangıç düzeyinde olan katarakta, bu nedir? %30 civarında lensteki saydamlık kaybına sebebiyet veren katarakta öncelikle biraz gözyaşı üretiminde artış olur. Çok dikkatli bakıldığı zaman, özellikle göz bebeğinin büyük olduğu anlarda bakıldığı zaman gözün ortasında belli belirsiz bir renk değişimi, beyazımsı mavimsi bir renk değişimi söz konusudur. İlerleyen aşamalarında bu bozukluk %60 ve üzerine çıktığında ancak klinik belirtiler ortaya çıkmaya başlar. Öncelikle köpeğimiz yavaş yavaş Detayları görmemeye başlar. Bir yerlere burnunu çarpmaya, işte özellikle cam gibi ortamları fark edememeye başlar. Böylelikle aslında hasta sahiplerimizin dikkatini çeker. Bu seviyedeki kataraktlar hekimler tarafından da kolaylıkla zaten tespit edilebilmektedir. Bir de bunun son aşaması %90 ve üzeri lensin ışığı kırma kabiliyetini kaybettiği katarakt tipleri var ki bu artık çok ileri düzeyde, hipermatür düzeydeki bir katarakt tipidir. Ve bu zaten herkesçe belli olabilir, anlaşılabilir. Bu hastalığın tedavisi için neler yapmalıyız, hangi damlayı kullanmalıyız gibi sorular bize çok fazla geliyor. Fakat bu hastalık medikal yolla tedavi edilebilen bir hastalık değil. Bu hastalık cerrahi gerektiren bir hastalık. O yüzden katarakt rahatsızlığını tedavi etmek için cerrahi prosedürlerin yapılması gerekir. Bunun için klasik yöntemler ya da fako cihazı dediğimiz ultrasonografik olarak lensi kırıp sonra emme işlemi yapan bazı cihazlar var. Bu işlemler yapılabilir. Bunun için de hastaların öncelikle genelde bu hastalık yaşlı köpeklerde şekillendiği için ve bu ameliyat genel anestezi gerektirdiği için öncelikle hastamızın anesteziye uygunluğunun değerlendirilmesi gerekir. Bunun için toraks röntgenlerinin alınması, tam kan ve kan biyokimyası değerlerinin kontrol edilmesi gerekmektedir. Bu değerlerin hepsinin değerlendirilip sonuçlar olumlu bulunduğunda ancak hasta ameliyatı alınabilir. Bunun ikinci değerlendirilmesi gereken bir durum daha var. Gözün operasyona uygunluğunun ultrason muayenesi ve göz dibinin muayenesiyle tekrar değerlendirilmesi gerekir. Bütün şartları taşıyan hastalar bu işlemin akabinde operasyona alınır. Operasyonda kullanılacak teknik biraz aslında hani cihazın özelliği, elinizde bulunan cihazın özelliği, aynı şekilde kataraktın az önce anlattığım hangi tip olduğuyla çok ilişkilidir. Başlangıç seviyesinde veya %60-70 seviyelerdeki bir katarakt fako cihazıyla çok rahat opere edilebilirken çok ileri düzeylerdeki rahatsızlıklar fako cihazı yerine klasik yöntemleri tercih etmemize sebebiyet vermektedir. Çünkü fako cihazı da sonuçta ultrason dalgalarını gönderirken orada bir ısı ortaya çıkarır ve bu korneada nekrozlar oluşturabilir. O yüzden çok ileri düzeyli kataraktlarda klasik yöntemlerin tercih edilmesi yoluna gidebiliyoruz. Katarakla ilgili konuşmamız gereken bir başka şey de belki hastalıktan nasıl korunabiliriz? Bu rahatsızlığın bizim başımıza gelmesini, çocuğumuzun başına gelmesini nasıl engelleyebiliriz gibi bir durum olabilir. Bununla ilgili aslına bakarsanız travmalardan korumak, mümkünse köpeğimizin kilosunu sabit ve ideal ölçülerde vücut kondisyon skorunu 10 üzerinden 6, 6,5, 7 seviyelerinde tutabilmemiz aslına bakarsanız bunlar da alabileceğimiz önlemlerden bir tanesidir. Ekstra olarak göz hijyenine çok dikkat etmemiz gerekir. Gözü travmalardan korumamız yeterli olabilir. Fakat dediğim gibi bunun genetik ve bambaşka faktörleri de söz konusudur.
Evet, şimdi hastamızın ameliyatı tamamlandı. Ameliyatı fakoemülsifikasyon tekniğiyle yaptık. Bu teknikte önce cihazın ultrasonik ses dalgalarıyla lensi kırmasını sağladık. Akabinde de o bölgeden kırmış olduğumuz lens parçalarını emerek bölgeden uzaklaştırdık. Akabinde bölgeye göze uygun bir lens yerleştirdik ve operasyonu tamamladık. Bundan sonraki süreçte en az 2 haftalık bir periyotta çocuğun üzerinde bir yakalık olacak. Bu yakalıkla göze elle temas etmesini engellemiş olacağız. Yine bu periyotta yoğun bir damla kullanımı durum söz konusu olacak. Herkese iyi günler dilerim.